Sevgili arkadaşlarım, herkese merhaba. Trigonometrik fonksiyonlarla ilgili sorular çözmeye devam ediyoruz. Kaldığımız en güzel yerden sorularımıza başlıyoruz. Ben hazırım, sizler de hazırsanız, kaleminizi kağıdınızı yanınıza aldıysanız hemen ders başlıyor. Bakın örneğimize bakıyoruz. A artı B artı C pi demiş. Burada sin kare A bölü iki artı sin kare B artı C bölü iki çarpı tan A bölü kotanjant B artı C ifadesinin değeri nedir diyor soru. Bakalım neler yapabiliyoruz. Bakın şurada A bölü iki var. Burada B artı C bölü iki var. Ben şurada A artı B artı C eşittir pi ifadesini buna benzetmek adına ikiye bölsem. Yani şöyle yapsam A bölü iki artı B artı C bölü iki eşittir pi bölü iki yazmamda herhalde bir sıkıntı olmaz. Her tarafı ikiye böldüm ve bu formatta yazdım. Neden? Çünkü buraya benzesin diye. Ne görüyorum şimdi ben? A bölü iki ile B artı C bölü iki burada var ve birbirini ne yapıyor? doksana tamamlıyor. Demek ki ben şuradaki B artı C bölü iki yerine eşiti olan bunu karşı tarafa yollarsanız bakın şöyle açık bir şekilde yazayım. B artı C bölü ikiyi tek başına bırakıyorum. Pi bölü iki eksi A bölü ikiyi karşı tarafa yolladım. B artı C bölü iki yerine eşiti olan pi bölü iki eksi A bölü iki şuraya getirip yapıştıracağım. Bakın sin kare A bölü iki artı sin kare sin kare ne diyeceğim? B artı C bölü iki yerine pi bölü iki eksi A bölü iki yapıştırdım. Şimdi köşeli parantezimizi kapatalım şöyle. Çarpı burada tan A var. Bakın tan A var. Bölü şuradaki B artı C yerine de bakın buradaki B artı C yalnız başına bırakırsanız A'yı karşı tarafa yollarsanız B artı C yerine de pi eksi A rahatlıkla yazabiliriz. Yazalım. Kotanjant B artı C yerine pi eksi A yazdım. Şimdi daha düzgün oldu. Şimdi ben sin kare pi bölü iki eksi A bölü iki yerine kos kare A bölü iki yazabilirim. Birbirini doksana tamamladıkları için buraya kos kare A bölü iki yazdım. Sin kare A bölü iki de burada var. Arkadaşlar şu parantezlere gerek yok. Gördüğünüz gibi şunu biraz daha yaklaştıralım. Kos kare A bölü iki var. Şimdi bu sin kare A bölü iki ile kos kare A bölü iki nedir? Toplamı nedir arkadaşlarım? birdir değil mi? Çok güzel. Buraya bir yazdım. Burada ne var? Tan A var. Bölü kotanjant pi eksi A yazdı. Ne yazabiliriz? Kotanjant pi eksi A yerine. Bu ikinci bölgede. İkinci bölgede kotanjantımızın işareti eksiydi. Eksi kotanjant A. İsim değiştirmek yok. Burası bir zaten. Tanjant A aynen kalsa kotanjant A yerine de ne yazsam? bir bölü tan A yazsam. Şu eksiği unutmadan bir bölü tan A. Şimdi ters çevirip çarparsak eksi tan kare A sonucuna varmış oluruz. Bu da böyledir arkadaşlarım. Bunu da hızlıca geçiyoruz. Evet arkadaşlarım, yeni örneğimiz geldi. Ona bakıyorum. Sin beş artı cos beş n olduğuna göre sin yüz yetmiş beş eksi cos üç yüz elli beş ifadesinin N türünden değeri nedir demiş. Bakın önce bunu indirgeyelim. Yani yüz yetmiş beş yerine ne yazacağımıza bakalım. İkinci bölgedeyiz. İkinci bölgede sinüsümüz artı. yüz seksenden çıkarttığımız zaman sin beş yazabiliriz. Bunu biliyoruz. Eksi üç yüz elli beş dördüncü bölgede kosinüsün işareti artıdır. Bu da üç yüz altmıştan çıkartılır ve kosinüs beş yazılabilir. Şimdi soru sin beş artı kos beş n olduğuna göre sin beş eksi kos beşin n türünden değerine dönüşmüş oldu. Peki ne yapabilirim? Bakın sin ile kosinüs nasıl bağlantı kurulabilir? Karelerden. Çünkü sin kare ile kos karenin toplamı birdir. O zaman öncelikle şu ifadede, şurada görmüş olduğunuz ifadede her iki tarafın karesini alsak. Bakın her iki tarafın karesini alıyorum ben. Şuraya yazacağım. Birincinin karesi sin kare beş artı bir ile ikinci çarpımın iki katından iki tane sin beş çarpı kosinüs beş artı ikincinin karesinden kos kare beş gelmiş olacak. Eşittir n kare. Bakın burada hemen sin kare beş artı kos kare beş yerine bir yazalım. bir yazdık. Bu dursun. bir artı iki tane sin beş çarpı kos beş eşittir n kare. Bunu yazdım. Şimdi arkadaşlarım şu sin yüz yetmiş beş eksi kos üç yüz elli beş yerine sin beş eksi kos beş yazmıştım değil mi? Buraya da x deyip yine her iki tarafın karesini alalım. Bakın şöyle her iki tarafın karesini alıyorum. Birincinin karesinden ne gelecek? Sin kare beş eksi iki tane sin beş çarpı kos beş, bir ile ikinin çarpımı iki katından, ikincinin karesinden de kos kare beş gelecek ve eşittir x kare olacak. Yine az önce yaptığımız gibi sin kare beş ile kos kare beşin toplamının bir olduğunu hemen buraya bir yazıyorum. bir eksi iki tane sin beş çarpı kos beş eşittir x kare. Şimdi şunlara dikkat edin bakın şuraya. Şu ikisini taraf tarafa bir güzel toplasak. Şöyle taraf tarafa toplasak arkadaşlar. Ne gelir acaba? Bakalım. Şu bir ile biri toplayınca bakın bir ile biri topluyorum. Ne yazacağım buraya? iki. Sonra bunlar birbirini ne yapacak? Götürecek. Çünkü aynı ve ters işaretli. Sonra x kare ile n kareyi toplayacağım. X kare artı n kare oldu. Son hamle olarak da x kareyi tek başına bırakırsak iki eksi n kare olduğunu göreceğiz. Ve her iki tarafın karekökünü aldığım takdirde x'in de kök içerisinde iki eksi n kare olduğu gerçeği ortaya çıkmış olacak. Bu da böyle. Bunu da hızla geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, yeni soruya bakıyoruz ama yeni sorumuza bakmadan önce şunu söylemek istiyorum. Mümkün olduğu kadar soruya baktınız, ben bu soruyu yapabilirim diyorsanız kendiniz bir uğraşın. Yapamazsanız yine benim çözümümü izleyin. Yapsanız da çözümü izleyin. Belki farklı bir şey göreceksiniz orada. O yüzden muhakkak e, izleyin arkadaşlar. Şimdi x elemanları pi bölü iki pi. Hangi bölge? Hangi bölge? Tabii ki ikinci bölge. İkinci bölge yazdım. Şuraya unutmayalım.
Tanjant x bu bölgede negatiftir. Eksi on beş bölü sekiz verilmiş. Böyle bir oran verildiği zaman ilk yapmamız gereken işlerden bir tanesi bir dik üçgen çizmektir. Dik üçgen çiziyorum. Hemen şöyle bir dik üçgen çizdim. Açım x, buraya x'i yapıştırdım. Karşısı on beş, şurası doksan, komşusu sekiz, onu da sekiz yazdım. Şimdi benden sinüs x eksi kosinüs x'i istemiş. Sinüs x karşı bölü hipotenüstür. Bu sekiz, on beş, on yedi üçgeni biliyorsunuz. Hangi bölgede çalışıyorum? İkinci bölgede. İkinci bölgede sinüsümüzün işareti artı olduğu için artı on beş bölü on yedi yazacağım. on beş bölü on yedi yazdım. Kosinüse geçiyorum. Kosinüs ikinci bölgede eksi işarete sahip olduğu için komşu bölü hipotenüsten sekiz bölü on yedi ama eksi gelecektir buraya. Eksi sekiz bölü on yedi gelecektir. Buradan düzenleme yaparsanız, eksileri artılarsanız şöyle on beş artı sekiz yirmi üç bölü on yedi sonucuna gidersiniz. Bu da çok kolay bir soru. Bunu da hızla geçiyorum arkadaşlar. Yeni sorumuza bakıyoruz. Bakın soru şekilli şukurlu bir soru. Hemen şekilli soruları severiz. Bir geometri içerikli soru. A B C'de paralel kenar. A B burada altı, A D iki, H A C teta, A H diktir B C, D C düzeltiyorum. M A B C'de alfaymış. Sorulan kısım nedir? Sin alfa çarpı tan teta artı kos alfa ifadesinin değeri kaçtır demiş soru. Bakalım neler yapabiliriz arkadaşlar. Burada şimdi paralel kenar olduğu için paralel kenarın özelliğinden faydalanmak istiyorum. Şurası alfa ise burası ne olacaktır? Alfa olacaktır. Peki. Şunun tamamı da D C'nin de karşılıklı kenarların paralel ve eşit olduğunu biliyoruz. altı olduğunu yazabilirim. Şuraya D H'a x, buraya da altı eksi x yazayım. İsim vermekten çekinmeyin arkadaşlar. Şurası da h. Şimdi bakalım neler yapabiliriz. Sinüs alfa. Sinüs alfa ne olmalı? Sinüs alfa şu dik üçgenden D A H dik üçgenden karşı bölü hipotenüsten ben bunun yerine h bölü iki yazabilirim. Çarpı tan teta. Teta nerede? Burada. O da karşı bölü komşu. Nereden? Bakın şuradaki üçgenden. Buradaki dik üçgen. Karşısı burası. Komşusu burası. Teta açısını konuşuyoruz. Karşı bölü komşudan ne yazacağım? altı eksi x bölü h yazdım. Bu da tamam. Artı kosinüs alfa. Yine şuradaki dik üçgenden bakın. Buradaki dik üçgenden komşu bölü hipotenüs yazacağız. Komşumuz nedir burada? X. Hipotenüs de iki. Oraya da x bölü iki yazıyorum. Yazdım. Şimdi şuradaki h'lar sadeleşecek gördüğünüz üzere. H'lar gitsin. Ne kaldı elimizde burada? altı eksi x bölü iki artı bir x bölü iki de burada var. Bunları tek çatı altına toplarsak altı eksi x artı x bölü iki olacak. Bu x'lere de elveda. altı bölü ikiden cevap ne olacak? üç olacak. Güzel, hoş bir soruydu. Dikkat edin. Bunu da geçiyorum.
Evet arkadaşlarım, şimdi yeni örneğimize bakıyoruz. Yeni örneğimizde bir kare var. Karenin, kare ile ilgili bir trigonometri sorusu karşımızda. iki tan alfa artı üç kotanjant alfayı sormuş. Burada alfamız mevcut. E C'ye ben burada K desem, E C'ye K desem A E'de ne olacaktır? beş K olacaktır arkadaşlarım. Şimdi benim burada bir dik üçgen oluşturmam lazım. Karede de çok önemli bir özellik vardır. Köşegenlerden bir tanesi çizilmişse diğerini siz çizin. Neden? Çünkü diğerini çizdiğiniz zaman köşegenler birbirini dik ortalar ve bu son derece önemlidir. Bak, köşegenler birbirini dik ortalar. Sonra A C köşegenin uzunluğu altı K ya. Yarısı ne olacak arkadaşlar? üç K. Demek ki buraya ne kalacak? iki K kalacak. Buraya da üç K yazacağım. Toplam altı K. E yine diğer köşegen de üç K üç K bölüşecek bakın. üç K üç K. Şimdi benim aradığım e, tanjant ve kotanjant alfa ifadeleri şu üçgenin içerisinde mevcut. Görüyorsunuz şuradaki üçgende bulabiliriz biz bunu. Burası alfa ise bunun iç açısı ne olacak? Pi eksi alfa olacak değil mi? yüz seksen eksi alfa olacak. Şimdi ben tanjant pi eksi alfa yazabilirim. Şuraya yazayım tanjant pi eksi alfa. Nedir tanjant pi eksi alfa? Karşı bölü komşudan üç K bölü iki K'dan üç bölü iki olacak. Sonra kotanjant pi eksi alfa yazabilirim. Kotanjant pi alfa da bunun tam tersi. Komşu bölü karşıdan iki bölü üç olacak. Şimdi tanjant pi eksi alfa üç bölü iki ise tanjant alfa ikinci bölgede ne oluyordu arkadaşlar? Geniş açı olduğu zaman eksi oluyordu. Eksi tanjant alfa. Ben buraya getireceğim tanjant alfa yerine eksi üç bölü iki yazacağım. Eksilisi olacak. Artı üç çarpı kotanjant alfa da aynı mantıkla bakın pi eksi alfa ne olacak? Eksilisi olacak. Eksi iki bölü üç. Buradan hemen şu ikileri sadeleştiriyorum. Bu üçleri sadeleştiriyorum. Buradan üç geliyor. Eksi üç geliyor. Buradan eksi iki geliyor. Toplayınca eksi beş sonucuna ulaşıyorum. Bu da güzel bir soruydu. Bunu da geçiyoruz arkadaşlarım. Evet, yeni sorumuza bakıyoruz. Yorulmuyoruz değil mi? Öyle yoruluyorsak e, ne yapıyoruz arkadaşlar? Böyle derin bir nefes çekiyoruz. Beynimize oksijeni gönderiyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Bakın A B eşittir B C. İkizkenar üçgenmiş. A B B C eşit. Bunu farklı bir renkte yapmak istiyorum. A B eşittir B C demiş. A C'ye on altı vermiş. Tamam. Yukarıdaki A B C ikizkenar üçgeni veriliyor. Kosinüs C dört bölü beş. Buna göre çevre A B C nedir demiş. Bakın şuradaki açının kosinüsü. Burada bir dik üçgen oluşturmam lazım. İkizkenar üçgen gördüm mü dayanamam, hemen arkadaşlar bir dikme indiririm. Bakın B'den bir dikme indirdim. Şurası doksan derece olacak. Şuraya H diyelim. Bu on altıda ne yapacak? İki eşit parça ayrılacak. sekiz sekiz paylaşılacak. A C on altı idi. sekiz sekiz paylaşıldı. Kosinüs C dört bölü beş. O zaman kosinüs şurada komşu bölü hipotenüs olduğu için komşusu bakın dikkat edin. Komşusu burası, hipotenüs burası. Burası sekiz ise E buradaki orantıda ne olması lazım? sekiz ise burası on olması lazım. Demek ki burası on olacak. E diğer tarafta on olacak. İkizkenar üçgen. E çevre ortaya çıktı. on burada, on burada, on altı burada. Sonuç ne olacak? on artı on artı on altı, yirmi, otuz altı sonucuna bizi ne yapacak? Taşımış olacak. Bunu da süratle geçiyoruz. Evet arkadaşlarım, şimdi yeni sorumuza bakıyoruz. Ne demiş sorumuz? A B C'de bir yamukmuş, dik yamukmuş. A B paralel D C. dokuz tane A B, on altı tane D C eşitmiş. Buna göre tanjant x ifadesinin değeri kaçtır diyor soru. A B'ye on altı desem, A B on altı, D C dokuz diyeceğim. Şimdi K dememe gerek yok. Zaten tanjantta bir oran olduğu için o K'lar zaten gidecek. Kafamızı karıştırmasın. dokuz on altı dedim. Şimdi benim tanjant x'e ihtiyacım var. Burası x. Şuraya y desem, şurası da x olur mu? Çünkü x ile y'nin toplamı doksan. Bu üçgende de bu açı doksan derece olduğu için x ile y'nin toplamı doksan olacak. Tamam. Yamukta bir özellik var. Nedir o özellik? Ben buraya h dersem arkadaşlar, buradaki A D uzunluğunun karesi h kare eşittir on altı çarpı dokuz. Bu özellik dik yamukta geçerli. Ne zaman? Her dik yamukta değil. Köşegenler dik kesişmiş şekilde verilen, köşegenleri dik kesişmiş olan bir dik yamukta h kare eşittir A çarpı C diye bir bağıntı var. Neden böyle bir bağıntı var? Onu da şöyle anlatayım ben arkadaşlar. Bakın. Şuraya bir tane küçük bir dik yamuk çizeyim. Neden böyle bir bağıntı olduğunu anlayın arkadaşlar. Mantığını kavrarsak daha akılda kalıcı olacaktır. Ezber bilgiden mümkün olduğu kadar kaçmaya çalışıyoruz. Şimdi burası A, B, C, D olan bir dik yamuk olsun. Ve köşegenleri dik kesişecek. Bakın köşegen çiziyorum. Bir köşegen bu. Diğer köşegen de bu. Farz edelim ki bu köşegenler dik kesişmiş. Şimdi burası A, burası C, H. İddiamız ne? H kare eşittir A çarpı C. Bu size ne çağrıştırıyor? Şöyle düşünün bakalım. H kare eşittir A çarpı C. Öklit çağrıştırıyor değil mi? Peki burada öklit nasıl oluşturacağız? D'den A C'ye bir paralel çiziyorum bakın. Şöyle çiziyorum. Nereye kadar? Şu A B'yi uzattığım zaman kesiştiği yere kadar böyle. Burada bir paralel kenar oluşturdum. Şu C ise burası da C olacak. Burası yöndeş açılar bakın yine paralel. Bu doksan ise burası doksan olacak. Gördüğünüz gibi bakın şurada burada dik olduğu için H kare eşittir A çarpı C. Yani öklit bağıntısından bunun böyle olduğunu söyleyebilirim. Artık ben bu H yerine ne yazacağım? H kare nedir? dokuz çarpı on altı yüz kırk dört. H buradan on ikidir. H'ı da on iki buldum mu? Artık şu üçgende bakın. A, D, B üçgeninde ne yapacağım bu üçgende? Tanjant x'i çok rahat bir şekilde yazacağım. Tanjant x karşısı ne var? on altı var. Karşısı on altı. Komşusu da gördüğünüz gibi on iki bulduk. on altı bölü on iki. dörde bölersem dört bölü üç sonucuna beni ne yaptı? Taşıdı. Bu da güzel bir soruydu. Hem bu arada geometride de bir bilgiyi hatırlamış olduk. Bunu da hızla geçiyoruz.
Yeni sorumuza bakıyoruz arkadaşlarım. Buna göre demiş ki kosinüs alfa kaçtır demiş. Şekildeki küpte M A eşittir H B M F E alfa verilmiş. Kosinüs alfaya soruyor. Peki ne yapacağız? Burada dikkat ederseniz bir ikizkenar üçgen var. Yani şu F M E üçgeni ikizkenar üçgen. Neden? Çünkü tam burası birbirine eşit. A B, A M ile M A, M B uzunlukları birbirine eşit. Tam ortasına geldiği için M F ile M E tabii ki ne olur? İkiz, eşit olur ve burada bir ikizkenar üçgen oluşur. Hemen şuradan aşağıya bir dik sallayacağım bakın. M'den geçecek şekilde F'nin, F E'nin tam ortasına bir dikme gönderdim. Çünkü bu da iki eşit parçaya bölünce bu doksan olacak ve burada bir ikizkenar dik üçgen oluşacak. Bulmam gereken yer neresi? Şuraya bir birim diyeyim, buraya bir birim diyeyim. Burası da bir olacak, burası da bir olacak. Bulmam gereken yer F M uzunluğu. Veya şuraya H dersek M H'ı da bulabilirsem F M'yi de bulabilirim. Nasıl bulabilirim? Şimdi şöyle bir ek çizim yapacağım. Şuradan aşağıdan aldım, burayı çizdim. Şimdi arkadaşlar şurası bir birim, şurası iki birim, şurası diktir biliyorsunuz. bir iki kök beş üçgeni var mı? Var. Burası kök beş. Şu E C uzun iki birimdi. Şurada bakın bir dik üçgen oluştu. Nerede? M E C üçgeni dik üçgendir. Şöyle belirteyim bakın. M C ile E C birbirine diktir. Çünkü bu zemin içi, zemin üstünde. Zemin üstünde hareket ettiği sürece arkadaşlar böyle sağa sola hareket ettirirseniz şöyle göstereyim. Mesela burada sağa sola hareket etse de ne yapacaktır? Bakın şöyle de gelse dik olduğunu görüyorsunuz değil mi? Dik olacaktır. Bu zemin üzerinde hareket ettiği için diklik bozulmayacaktır. Şöyle geldiği zaman da bakın D C'nin E C'ye eşit olduğunu görebiliyorsunuz. Dik olduğunu görebiliyorsunuz pardon. Şimdi bakın burası doksan derece olacak. Şimdi bir Pisagor daha yazacağım. Nerede? M C E üçgeninde kök beşin karesi beş, ikinin karesi dört. Karekökünü aldığımız zaman burası da dokuz. dokuzun karekökünden de üç olacak. Yani M E uzunluğunu bulmuş oldum. Artık karşına şöyle bir üçgen var. Onu çizeyim ben şuraya. Şöyle bir üçgen var. Nasıl bir üçgen? Şöyle bir ikizkenar üçgen. Şurası F noktasıydı. Şurası E noktası. Şurada M var. Şuradan aşağı bir dikinelim. Bakın şöyle bir dikiniyorum. Burası da H'tı. Şuradaki açı alfa. Şurası bir. Şurayı üç bulduk ya. Bu tarafta üç sonuçta. Bu tarafta üç. Biz ne arıyoruz? Kosinüs alfa. Bak artık şuradaki üçgende şurası doksan ya. Kosinüs alfa direkt karşımıza geldi. Burası zaten komşu. Burası da hipotenüs. Kosinüs alfanın da hemen bir bölü üç olduğunu hızlıca yazıyor ve soruya geçiyorum. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. üç boyutlular biraz sıkıntılı oluyor ama kendiniz böyle bir küp çizip küpte arkadaşlar üç boyutlu şekilde bu dediğim yerlere şöyle bakarsanız o kısımların dik olduğunu görebilirsiniz. Bu soruyu da süratle geçiyoruz. Evet arkadaşlarım, yeni sorumuza bakıyoruz. Sorumuz ne diyor? Yukarıdaki dik koordinat sisteminde verilenlere göre kosinüs teta kaçtır demiş. A B C bir kareymiş. C'de yediye dört noktası. Bakın burası da yediye dört noktasıymış.
Teta burada nedir diyor. Kosinüs teta nedir diyor. Şimdi bu kare e, sorusu aklıma bir şey çağrıştırdı. Genelde bu tür soruyla karşılaştığım zaman bir bilmece geliyor aklıma. Ben size onu paylaşmak istiyorum öncelikle. E, şöyle adamın bir tanesi bahçesine kare şeklinde bir havuz yaptırmak istemiş. Çağırmış, zengin bir adam tabii. Mimarlarını, mühendislerini çağırmış, gelmişler. Demiş ki ben bahçemde kare şeklinde bir havuz istiyorum. E, tamamen düzgün bir kare olacak. E, bana böyle bir havuz yapın diyor. Onlar da hemen havuzu yapıyorlar. Sonra adam bu havuzun köşelerine böyle çok nadide bulunan ağaçlardan diktiriyor. Buraya ağaçlar diktiriyor. Sonra bu havuzda yüzmeye başlıyor. Bir süre sonra, zaman geçtikten sonra havuzda yüzerken bakıyor. Ya diyor, bu havuz biraz küçük oldu diyor. Çağırıyor mühendislerini, mimarlar neyse. Gelin bakayım diyor. Bu havuzumu büyütmenizi istiyorum diyor. Ama diyor şartım var diyor. Nedir şartım diyor. Bu havuzumu büyüteceksiniz. Kesinlikle ağaçlarıma dokunmayacaksınız. Ben kareyi seviyorum. Yine kare şeklinde olacak. Ama bu ağaçlar ne havuzun içinde ne de dışında kalacak diyor. Adamlar düşünüyor, taşınıyor. Allah Allah diyor. Biz bunu nasıl yapacağız? Bir tanesinin aklına bir fikir geliyor. Ve havuzu büyütüyor. Yine kare şeklinde. Ağaçlar ne havuzun içinde ne dışında kalıyor. Bunu başarıyor. Acaba bunu nasıl yapmış olabilir? Bunu yorumlar bölümüne yazarsanız sevinirim. Şimdi biz sorumuza dönelim. Arkadaşlar burada bir çerçeve çizeceğim. Bakın şöyle bir çerçeve çiziyorum. Şöyle bir çerçeve çizdim. Onu düzgün çizeyim şöyle. Bakın bu durumda şuradaki oluşan üçgenleri görüyor musunuz? Bakın buradaki üçgenler. Buradaki üçgenlerin hepsi birbirine eşittir. Neden mi eşittir? Şundan dolayı. Bakın bu kenar, bu kenar, bu kenar, bu kenar eşit. Buraya teta denmiş ya. Şurası doksan, şuraya alfa desem burası da teta olur. Neden? Çünkü alfa teta'nın toplamı doksan. Burası da alfa olur. Ve dikkat ederseniz açı, kenar, açı, açı, kenar, açı bunlar eş üçgenler. Yine bunu buraya taşırsak bakın bu teta'yı düzgün yazalım. Burası doksan, burası alfa olur, burası da teta olur. Teta'yı da buraya taşıdım yine. Bu da eş üçgen olacaktır. Bunlara eşit olacaktır. Şuraya da H diyelim arkadaşlar. Bakın B H C üçgeni de yine A O B'ye eşit olacaktır. Açı, kenar, açı, açı, kenar, açı. Şimdi bakalım ne görüyoruz arkadaşlar. Burası yedi birimdi. Şurası yedi birimdi. Ee, C'nin ordinatı dörttü. O zaman alfanın karşısı dört oldu. E, geliyorum bu üçgene. Burada da alfanın karşısına dört yazacağım. E, buraya tamamını yedi idi. Buraya ne kalacak? üç kalacak. E, üç, dört, beş üçgeni çıktı. Gördüğünüz gibi. Ben ne, ne arıyorum? Kosinüs teta'yı. E, bu üçgenin içerisinde görüyorum bunu. Komşunun hipotenüs oranı. Sonuçta burası doksan derece. Komşu bölü hipotenüsten karşımıza ne gelecektir? dört bölü beş gelecektir. Kosinüs teta. Bu da böyle arkadaşlarım. Bunu da geçiyoruz.
Bir başka örneğimiz, örneğimiz yine kare. Kare içerisinde bir çember yayı var. Yukarıdaki şekilde D merkezi çeyrek çemberi A G T noktasına teğettir demiş. Buna göre kotanjant alfanın değeri kaçtır? Bakın A T burada dört birim olsun. Hemen şuraya dört birim diyorum. A G de beş birim. Tamamı beş birim. O zaman buraya ne kalacak? bir birim kalacak. Şimdi kotanjant alfayı nasıl bulacağım? Şu alfayı buraya taşıyabilirim. bir. İkincisi, ikincisi D ile T'yi birleştirirsek arkadaşlar. T, teğet değme noktası olduğu için yarıçap teğete değme noktasına diktir. Yani burası doksan derece olur. Ve burası dik olduğu için burada A D G üçgenin içerisine bir Öklit bağıntısı devreye girer. Buradaki yarıçap dediğim R dediğim şey R'nin karesi bir çarpı dörde eşit olurdur. R'nin karesi bir çarpı dört neydi? Hamburgerin karesi eşittir patates kızartması. H kare eşittir P çarpı K mantığıyla R kare eşittir bir çarpı dört yazarım. R de buradan ne gelecektir? iki gelecektir. Bakın R'yi de iki buldum mu? Çok güzel. Artık şu üçgenin içerisinde hangi üçgen? D G T üçgeni içerisinde kotanjant alfa yazacağım. Kotanjant alfa bu buna göre baktığımız zaman komşu bölü karşı olacak. Burası bir, burası iki. Kotanjant alfanın değeri de bir bölü iki gelmiş olacaktır arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, dersimizi burada noktalıyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.